Selamlar herkese. Bazen iPhone'da kalem kullanma ihtiyacım oluyor. Bunun için çeşitli arayışlara yönelmiştim. Başka başka kalemler denemeye çalışıyorum arkadaşlar. Bugünkü videonun konusu da Baseus'un bu kalemi olacak. Genel olarak baktığımızda bu ürün önerilenler arasında yer alıyor. Şimdi biz de bu videoda kutu açılışını gerçekleştireceğiz. Ardından kalemin sunduğu deneyime bir ilk izlenim modunda bakacağız arkadaşlar. Bu kalem için iki tane renk seçeneği mevcut. Ben aslında ikisini de satın aldım. Deneyim renk nedeniyle farklılaşmayacaktır haliyle. Bu videoda gri olan renge yer vermeye çalıştım. Şimdi hiç vakit kaybetmeden önce kutu açılımını gerçekleştirelim. Ardından ilk izlenimlerimi sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi vakit kaybetmeden kutuya bakalım. Bu arada bu kalemin iki tane renk seçeneği mevcut. Ben aslında iki tanesini de aldım ama bu videoda bu renge odaklanacağız. Şimdi hemen gelin bakalım kutuda neler varmış. Şöyle kutunun ön yüzüne baktığımız zaman aslında bunu normal bir kalem olarak da kullanabiliyoruz. Şu kapağı çıkartınca göreceğiz. Diğer tarafta ise işte dokunmatik, aslında parmak gibi bir dokunmatik hissiyatı veren kısım şu uç olacak arkadaşlar. Bu kapasitif bir kalem olarak geçiyor. Hemen şöyle arkasını çevirdiğimizde de nasıl kullanacağımıza yer verilmiş. Eğer normal bir deftere yazacaksanız zaten normal kalem ucunu kullanabilirsiniz. Ama asıl olay dokunmatik ekranda başlıyor. Özellikle iPhone'unuzda kullanacaksanız şurada gösterdiğimiz uçla bunu sağlamış olacağız. Evet, yani yanınızda sadece bunu taşıyarak hem normal deftere yazınızı yazabilirsiniz hem de dokunmatik ekranları kullanabilirsiniz. Hemen kutu açılışına geçelim arkadaşlar. Kaleme yakından bakalım. Şurada ucu görüyorsunuz. Evet, çevirerek açtığımızda uç bu şekilde arkadaşlar. Bir tane de yedek uçu var gördüğünüz gibi. Yedek ucu kaybetmemek için şöyle bir kenara koyuyorum. Birazdan bunu deneyeceğiz. Diğer tarafta da Kalemin bu ucu var. Bunun dışında şöyle stickerlar var gibi duruyor. Bunları bir kenara koyalım. Bir de garanti kitapçığı yer alıyor. Bunları da bir kenara alalım şimdi. Önce normal kalem tarafına odaklanalım. Şu ucundaki şeyi çıkartalım. Evet, şu ufak bir plastik vardı, onu çıkardım. Şimdi hemen şöyle bir deneme yapalım. Evet, yazı deneyimi oldukça iyi ama kalem böyle normal kalemlere göre birazcık kısa geldi bana. Biraz onu söyleyebilirim. Ama onun dışında gayet akıcı bir yazım deneyimi var. Şimdi bunu kapatacak olursak şöyle birazcık da ses çıkartıyor takıp çıkartırken. Şimdi bakalım. Asıl olaya gelelim. Şimdi normal kağıdı bir kenara alalım. iPhone kalemi dedik. Hemen şöyle seçebiliyoruz. Şöyle yazmayı deniyorum. Bakın aşağıdan kalemi seçtim. Şöyle boyayabiliyorum. Şurası istediğim gibi olmadı. Yani harika bir deneyim diyemem ama en azından artık iPhone'da yazı yazar duruma gelebiliyoruz. Şöyle. Bakın biraz zorlandım mesela B harfinde. Şu an bayağı zorlandım. Biraz zahmetli bir kullanım var. Yani dik kullandığım zaman daha iyi bir deneyim veriyor sanki. Ama şöyle boyamalarda vesaire bir sıkıntı yok. Bakın şöyle hızlıca bir ev çizecek olsak gayet güzel oldu. Şimdi sayfayı şöyle bir aşağıya kaydıralım. Şimdi tekrar kalemimizi alalım. Varsayalım ki imza atmak istiyorduk diyelim. Şimdi imza atmak istediğim senaryoda hemen kaleme geçtim. Şunu aldım. Biraz daha kalın olsun hatta bu sefer. Şu an tabii ki gerçekçi bir imza atmıyorum ama şöyle deneme yapmaya çalışıyorum. Bir de silgiyi alalım. Silgi de şöyle kocaman rahatça silebiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Başka ne yapabiliriz? Şu ucu da deneyelim. Daha kalın hali var mı? Varmış.
Kalın olunca daha iyi oldu. Şöyle dik yazmak çok kolay değil tabi. Bakın bunu, yani iPhone'u böyle kullanabilmek tabii ki değişik oluyor. Hemen şöyle web sitesinde gezindiğimizi varsayalım. Şöyle koyuyorum. Mesela şunu açalım. Şuradan bir videoya gidelim. Bakın ileri alabiliyorum rahat rahat. Şuradan kaydırabiliyorum. Buralara tıklayabiliyorum. Evet. Güzelce okumalarımı yapabiliyorum. Şimdi mesela Books uygulamasına geldim. Kitap okuyorum şu an. Bakın bunu da rahatça seçebiliyorum. Evet, bunlara olanak sağlıyor. Artık iPhone'u kalemle kullanabiliyoruz. Yani mükemmel bir deneyim değil. Yani keşke şu, bakın Apple Pencil 2 bu. Apple'ın iPad'lerde harika çalışan kalemi zaten iPhone'da gördüğünüz gibi hiçbir aksiyon almıyor. O yüzden böyle harici kalemlere ihtiyaç duyuyoruz. Şöyle gösterdiğim gibi. Ama bu kalem normalde hemen göstereyim. Bakın şöyle iPad'de harika bir şekilde çalışıyor. Ama iPhone'da çalışmıyor. Bakın akıcı bir şekilde çalıştırabiliyoruz. Bunu seçtim, bunu seçtim. Ya da ayarları değiştirdim diyelim. Bu parmak hissiyatını vermeye çalıştı. Onu simüle ettiği için iki ekranda da çalışabiliyor arkadaşlar. Tabii ki bu kalem için şu an deneyimleri paylaşmam çok doğru değil. Şu an sadece kutuyu açtım ve ilk izlenimlerimi paylaştım. Uzun kullanımda ne gibi faydaları olacak bana, onları sizinle paylaşmaya çalışacağım. Memnun kaldım mı kalmadım mı onları detaylandırmaya çalışırım. Daha önce kanalımda başka bir kaleme daha bakmıştık. Bu da Moko'nun kalemiydi. Bunda farklı bir durum vardı. Bu birazcık daha Apple Pencil'a yaklaşıyordu. Bakın şu çok iyi bir deneyim sunmuyor, yani şey olarak, yani hissiyat olarak iyi bir deneyim sunmuyor. Ama buradaki kalem biraz daha Apple Pencil ucuna yakın. Ama bu da Apple Pencil kadar harika çalışmıyor maalesef. Biraz gecikmeler yaşatıyor. Özellikle yazı yazarken vesaire. Ama şöyle gösterecek olursam bakın, yani şu mu şu mu derseniz bu kalem derim. Ama bunu da karşılaştırma videosunda artılarıyla eksileriyle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Gönül isterdi ki Apple Pencil 2 çalışsaydı burada.
Evet, umarım Baseus'un bu kalemini merak edenler için iyi bir video olmuştur. Yani ilk izlenim anlamında. Evet, böylece kalemin genel özelliklerine bakmış olduk arkadaşlar. Eğer siz de iPhone'unuzda böyle bir kalem kullanmak istiyorsanız ürünü satın alabilirsiniz. Dediğim gibi ilk izlenimlerimi paylaşmaya çalıştım. Uzun kullanımdan sonra diğer kalemlerle de kıyaslayacağım bir video paylaşmaya çalışacağım. Eğer bu tür içeriklerin devamını gelmesini istiyorsanız kanalımı takip etmeyi unutmayın. Bu konuda desteklerinizi bekliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere.